Seçim bölgem olan Ağrı'da Doğubayazıt ilçesine bağlı, biliyorsunuz orada İran sınırı var ve İran sınırına şu an TOKİ eliyle 144 kilometrelik bir duvar örülüyor. Bu duvarlar gerçekten halkın geçim kaynağı olan tarlalar üzerinde inşa ediliyor ve ciddi anlamda insanlar mağdur ediliyor. Hem Ağrı'da hem Iğdır'da bu konuyla ilgili çokça telefon da alıyoruz. İnsanlar gerçekten ciddi anlamda mağdur. Çünkü ekili tarlalar üzerine bu duvarlar örülüyor. İnsanlar ektiği tarlayı biçemiyor, hayvanlarını otlatamıyor. Bu anlamda ciddi bir mağduriyet yaşanıyor. Yine özellikle Doğubayazıt'a bağlı Dağdelen, Başköy, Ortaköy, İncesu, Özgenli, Yiğit Yatağı, Kızılkaya, Son Sarıçavuş gibi birçok köyde ciddi mağduriyetler var. Köylüler yetkililere başvuruyor, haklarını arıyorlar ama herhangi bir sonuç alınamıyor. Tarlasına bile giderken GBT uygulamalarına köylüler maruz kalıyor. Dolayısıyla hani bütün dünyada aslında bir utanç vesikası olan bu duvarlar bütün dünyada ortadan kaldırıldı. Bu politikalara son verildi. Ama AKP bütün dünyayı geriden takip ediyor. İnsanların mahkum ettiği bu duvar politikasını yeniden yeniden güncelliyor. Bunun birçok örneğine bizler de tanık olduk.